Bu videonun konuğu ECOPAK X dört. ECOPAK ailesinin amiral gemisi. ECOPAK X dört, geniş paletleri, L E D farları, boşluk algılama sensörleri ve yüz yirmi santimetrelik dev fırçasıyla tam teşekküllü bir temizlik robotu. Kurulu gücün yüksek ve kirlenmenin de şiddetli olduğu sahalar için tasarlanan X dört, kırk altı kilogramlık bir ağırlığa sahip. Kullanımı kolay ve etkili. Cep telefonunuzdaki basit bir aplikasyon üzerinden X dördü yönetmek sandığınızdan daha da eğlenceli. Saatte iki bin yedi yüz metrekarelik tarama alanı veren X dört, tüm rakiplerini kıskandıracak bir performansa sahip. Ağırlığını dengeli bir şekilde yumuşacık paletleri üzerinden aktaran robot, son derece başarılı bir yük dağılımına sahip. Alüminyum şasisi paslanmaz ve yüksek kalite plastikten üretilen gövdesi de onu tüm kötü koşullara karşı korur. X dört sayesinde güneşiniz daha da temiz.